Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'nun en özel görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Köpeğiyle birlikte özel bir video paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun bu özel görüntülerini emanet setinden olan oyuncu arkadaşının doğum günü özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmek istiyorum arkadaşlar. Doğum gününden özel görüntüler ve Halil İbrahim Ceyhan'la olan en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.